Sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ligin beşinci haftasında milli aradan sonra Fenerbahçe Kasımpaşa'ya konuk olacak. Milli ara özellikle fanatik taraftarlar için çok zor geçer. Hepimizin milli maçlarla oyalandığı ama Fenerbahçe'yi özlediği bir arada Fenerbahçe'ye tekrardan kavuşacak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz aslında. Kasımpaşa maçıyla beraber Fenerbahçe'yi neler bekliyor? Kasımpaşa'nın oyun yapısı nasıl? Artıları eksileri neler? Transferin son günlerini iyi değerlendirdi. Yeni isimler kadrosuna kattı. Bunlar işte idmanlarda yer aldı mı? Fenerbahçe maçında oynayabilir mi? Gibi bilgilerin hepsini bulacağınız içerik bu olacak. Bakalım bizi neler bekliyor? Sizler hazırsanız bizler de hazırız. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz. İçeriğe başlamadan önce Football Team Game'e, içeriğimizin sponsoruna bir teşekkür ederek başlayalım. Takımımız kuruldu. Artık turnuvalarda devam ediyor ama fena <laughs> gidiyoruz yani. O yüzden takımdan bazı isimleri çıkarmam gerekecek. Özellikle on on üç seviye kişiler var. Savunma hattında onlar olunca da farkı yiyoruz. Ama daha fazla oyuncu gelirse özellikle yorumlara etiketleyeceğim discount kodları kullanabilirsiniz. Ücretsiz elli euroluk kodlar var orada. Siz de takımınızı kurup benim takımda en azından daha yukarılara çıkabiliriz. Fena gidiyoruz beyler. Gelin şu takımı da kaldıralım. Diğer yayıncısının kadrosunu göstereceğim size. Adamın kadroya bak. Bizim kadroya bak ya. Beyler gelin şu kadroyu beraber kalkındıralım ya. Benim kadromu da şöyle gösteriyorum. Ersin Crew. Şu an bir kişilik boşluk var. Siz geleceğim deyin, biz onu da ayarlarız. Bekliyorum. Hadi biz de videomuza geçelim. Milli aradan önce bildiğiniz gibi Fenerbahçe Alanyaspor'u konuk etmişti ve üç sıfırlık skorla çok rahat bir galibiyet aldı. Tadic'in iki golü, en sonunda da İrfan Can'ın asistinde Edin Dzeko'nun golüyle skora gitmeyi bildi Fenerbahçe ve gol yemeden sahadan ayrılarak hem defansif anlamdaki oyunu geliştirdi hem de işin hücum anlamında Fenerbahçe'nin verimli bir maç geçirdiğini söyleyebiliriz Alanya maçı özelinde. Fenerbahçe'nin özellikle bu mücadelede sekiz isabetli on dokuz şut göndermesi rakip kaleye değerliydi. Rakip ceza sahası içinde topla buluşma istatistiğine çok önem veririm ben. X G değişebilir ama bu istatistik genelde nasıl üstünlük kurduğunu gösterir rakibe büyük takımların. Fenerbahçe'nin Alanyaspor maçında otuz iki idi rakip ceza sahası içinde topla buluşması. Bu istatistikte Alanyaspor sadece on üçte kalırken isabetli ortada sıfırdı Alanyaspor'un istatistiği. Yani Fenerbahçe kenar bekleri, merkez, e, ön libero, merkez hattı hiçbir isabetli ortaya izin vermedi Alanyaspor takımında ki bu Alanyaspor'un zaten aldığı bu üç sıfırlık yenilgiyi de açıklayan bir istatistik olarak dikkat çekiyor. Fenerbahçeli oyuncular milli araya gayet formda girdiler. Milli arada bildiğiniz gibi, e, Türkiye iki maç oynadı. Bu maçlarda da Türkiye önce Galler'le berabere kaldı. Sonra İzlanda karşısında Kerem Aktürkoğlu'nun üç golüyle beraber net bir galibiyet aldı. Tabii ki milli oyuncularımız da forma giydiler. Sadece Türkiye'de değil. Fas'ta mesela Youssef En-Nesyri e, Fas'ın doksanıncı dakikada Lesotho'ya karşı attığı golün asistini yaptı. Sonradan oyuna girip bu onun için değerliydi. Fenerbahçeli oyuncular Sadece takımlarına değil, yani anlayacağınız milli formalarına da katkı vermeye devam ettiler. Şimdi tabii ki Kasımpaşa maçı var. Milli araya Göztepe ile iki iki berabere kaldığı maç dışında gol yemeden üç galibiyet bir beraberlikle giden bir Fenerbahçe var ki zaten yavaş yavaş son iki maçta Rize deplasmanı beş sıfır, iç sahada Alanyaspor üç sıfır, son iki maçta sekiz gol atan Fenerbahçe var. Formda bir takımız. Ee, Kasımpaşa karşısında da derbi öncesi, Galatasaray derbisi öncesi sorunsuz bir maç geçirip yine İstanbul'da olması avantaj. Yani deplasmanlar kabul ama İstanbul daha yarı deplasman gibi kabul edilebilir Fenerbahçe'ye. Kasımpaşa takımı da son transferleriyle yeni bir takım yapısı oluşturacak. Aslında o yüzden biraz kapalı kutu bir takıma karşı oynayacak Fenerbahçe. Ama Mourinho'nun oynatmak istediği sisteme e, kolay adapte olmaya başlayan bir kadro izliyoruz. Şimdi Amrabat'ın transferi, Kostic'in transferiyle beraber Fenerbahçe antrenörü Mourinho'nun elindeki alternatifler de çoğalacak ve e, hazır oyuncuları da kadroda görebileceğimiz, yeni transferleri de en azından on bir başlamasa da süre alabileceği bir maç bizleri bekliyor. Dilerseniz şimdi biraz Kasımpaşa maçını anlatayım. Kasımpaşa'nın performansını sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. İçeriğimize Kasımpaşa maçıyla devam edelim. Evet, Kasımpaşa'nın performansını anlatarak içeriğimize devam edelim. Lige iç sahada Konyaspor yenilgisiyle başlamışlardı. üç ikilik bir yenilgiyle. Sonrasında Hatay deplasmanında alınan bir birlik beraberlik. İç sahada Adana Demirspor'a karşı iki iki beraberlik ve geçtiğimiz haftada Çaykur Rizespor deplasmanda bir sıfır yenerek bence sürpriz bir skorla galibiyet. Bu galibiyet olmasa aslında Kasımpaşa için de soru işaretleri çıkmaya başlardı. Çünkü iç sahada oynadığı iki maçtan sadece bir puan alabilmiş. üç maçta yalnız iki puanı olan bir takımken Rize deplasmanından üç puana dönmek, puanını beşe çıkarmak onları da milli maç öncesi rahatlatmıştır illaki. Rizespor maçında erken de bir gol buldular. Dakika altıda Mamadou Fall'ın asistinde Ben Younes'in ayağından buldular golü. Ve sonrasında zaten rölanti bir oyunla Rizespor deplasmanında doğru oyun diyebileceğimiz Kasımpaşa için skorun alıp çıkmasını bildiler. Nuno da Costa tabii ki çok dikkat edilmesi gereken oyuncu. Şu an ligde üç golü var. Fenerbahçe karşısında da bulacağı açık alanlardan mutlaka yararlanmak isteyecektir. Yani net bir şekilde Nuno da Costa'nın üzerine bir oyun planı var. Mamadou Fall'ın bek arkası koşularına dair bir plan var. Ben Younes'in kilit pas opsiyonlarıyla beraber bu isimleri savunma arkasına kaçırma, bek arkasına, defans arkasında net pozisyon bulmaya dair bir oyun planı var Kasımpaşa'nın. Bunları göreceğiz. Ama Fenerbahçe'nin bu noktada özellikle Kasımpaşa deplasmanında maçı ne kadar önde oynayacağı, geride bu boşlukları ne kadar vereceği daha önemli olacak. Çünkü Kasımpaşa takımında kadro da değişecek. Yeni transferler var şimdi. Ekvadorlu sağ bek John Espinoza henüz forma şansı bulmadı ama Fenerbahçe maçıyla Winks'in yerine forma şansı bulabilir sağ bekte. Öteki taraftan iki sükseli kiralama transferi yaptılar Fiorentina'dan. Antonin Barak ve e, Josip Brekalo. E, Brekalo'ya bakıyorsunuz. Şimdi sol kanada artık Brekalo oynayacaktır. İkisi de ligimizin üstünde. Kasımpaşa kalibresinde bir takımda İki gömlek üste çekebilecek oyuncular oynadıkları takdirde. E, Barak'a baktığınızda da Hajradinovic ve e, Aytaç Kara'yla artık topun nasıl dağılacağı, hangi rollerin tekrardan masaya yatırılacağı konusunda beraber oynamadıkları için bir soru işareti var. Fenerbahçe maçıyla Sami Uğurlu'nun kafasındaki plan ne olacak? Hep beraber göreceğiz aslında. E, diğer taraftan Nuno da Costa inanılmaz girmişti sezona. İlk üç maç üç gol bir asistle girmişti. E, kazanılan Rizespor maçında sakatlığı sebebiyle oynayamadı ve sakatlığına dair şu an bir haber yok. Fenerbahçe maçıyla sahalara dönecek mi? Ancak maçın kadrosu açıklandığında göreceğiz. O yüzden Da Costa olmazsa Mamadou Fall'ı atacaktır merkeze. İleri en uç forvete. Barak ve Brekalo'nun, Fiorentina'dan kiralanan iki oyuncunun Fenerbahçe maçında forma giyip giymeyeceği konusunda net bir şey söylememiz çok zor. Bu arada iki oyuncu da kadrolarda yer aldılar. Hatta Barak Venezia maçında elli beş dakika top da oynadı Fiorentina formasıyla. Bu yüzden kadroya yazıldıkları için iki oyuncunun da hazır halde o geldiğini düşünüyorum ben Kasımpaşa'ya ve geldikleri gibi on numara ve sol kanat rollerini de alacaklarını düşünüyorum. Bu hikayede Aytaç Kara sekize kayabilir. Mamadou Fall sola kayıp merkeze eğer sakatlığını atlattıysa Da Costa geçebilir. Eğer atlatmadıysa Mamadou Fall'u merkeze atacaktır Sami Uğurlu. Arkadaki ekibin çok değişeceğini düşünmüyorum. Dediğim gibi Espinoza beke geçebilir. Onun dışında merkez ikili de bildiğiniz gibi Sadık ve Gökhan Gül oynuyor. Aytaç onlardan birinden formayı alacaktır. Bir arkada da yeni stoper transferi Opoku'nun yanında Yasin Özcan genç oyuncu forma şansı bulacaktır. Gianniotis kalecileri, başarılı da bir kalecileri var. Yani kadro yapılanması, kadro planlaması aslında yeni bitmiş ve ilk defa Fenerbahçe maçıyla beraber gerçek Kasımpaşa kadrosunu göreceğimiz bir maç bizleri bekliyor. O yüzden onların da birbirine alışma sürecinde şu an oynamak mantıklı Kasımpaşa'yla. Fenerbahçe'nin de bu parantez içinde uyumsuzluk, beraber oynamama alışkanlığından Kasımpaşa'nın en üst seviyede yararlanması gerekmekte. Fenerbahçe kadrosu tabii ki bu Kasımpaşa kadrosuna oranla beraber daha çok maç yapan, birbirine artık daha alışkın bir ekipten oluşuyor. Ve özellikle hücum hattına gelen bu takviyelerin takıma alışması, Fenerbahçe'nin defansa olan birlikte oynama adaptasyonuna baktığımızda Kasımpaşa'nın işini zorlaştıracaktır. Öte yandan Fenerbahçe hücumcularının da ekstra işler yapabilmesi için muhakkak öndeki stoper hattının önündeki ikili Sadıkü Gökhan Gül ikilisinden hangilerisinin oynayacağı, Aytaç Kara'ya buraya gelirse acaba böyle iki ön liberomsu oyuncudan birini ön libero birini sekiz gibi mi düşüneceği Sami Uğurlu'nun kafasındaki soru işaretleri olacak. Fenerbahçe maçında çünkü Sami Uğurlu şunu biliyor. Orta sahayı kaybederse Mourinho'nun orada uyguladığı ön alan presiyle beraber ciddi anlamda sıkıntıya girer Kasımpaşa maç içinde. Fenerbahçe için de aslında kilit nokta burası. Fred, İsmail Yüksek'in sağlıklı olup doksanar dakika oynadıkları maçlarda Fenerbahçe'de özellikle bu bölgedeki dinamizmi marşa çıkıyor. Şimdi başka bir dinamik oyuncu Amrabat da buraya katıldı. Önlerinde Szymański var. Ya hocanın üç Szymański mi olsa üçünü de oynatırım deme sebebi aslında bu. Türkiye Ligi seviyesindeki takımlar çıkarken çok ciddi pas hataları yapıyor ve bunları ön alan şok presle kaptığınızda rakibi düzensiz, hazırlıksız yakalıyorsunuz ve bu şekilde skor bulabiliyorsunuz.
Bu şekilde bulduğunuz skorlarda maçın kilitlenmesini önlüyor ve sizi galibiyete götürüyor. Mourinho bunu çok net bildiği için Szymański'den üç tane istiyor. Kasımpaşa maçı özeline geldiğimizde bu dengesiz yakalanmayı en iyi bir şekilde Opoku'nun üzerinden kurarsınız. Kenneth Omeruo kaptanlarının ben oynamasını bekliyordum ama Yasin Özcan'la beraber yanında Opoku'yu oynatıyor Sami Uğurlu. Opoku da bir doksan boyunda, fizik kalitesi, hava toplarında, yüksek toplarda kaliteli ama yerden olabildiği kadar sorun çıkartabilen bir oyuncu. Bu yüzden Dzeko hava eşleşmesinde belki Opoku'yla kafa kafaya gelebilir ama yerden oynadığında Fenerbahçe Opoku'nun e, yavaşlığı, Yasin Özcan'ın tecrübesizliğinden merkezde muhakkak yararlanacak ve skor bulacağı hamlenin de buradan geleceğini ben kendi adıma düşünüyorum diyeyim ve maçın özetini de bu şekilde çıkarmış olayım. Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olup hype'larınızla bana destek olabilirsiniz. Biz gelecek programda da Analiz Fenerbahçe programı boyunca Fenerbahçe'nin maçlarını sizler için analiz etmeye devam edeceğiz. Gelecek programa kadar kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.